Evet, bu dersimizde ise operatörlerin en sonuncusu olan büyüktür ve büyük eşittir operatörünü göreceğiz. Şimdi buradaki büyük veya büyük eşittir operatörü karşılaştırma operatörü grubundan ikisi ve iki değeri karşılaştırarak bizim değerinin hangisinin büyük olup olmadığını kontrol ediyorsa, eğer sonuç büyüktür oluyorsa true, büyük olmuyorsa ya da büyük eşittir olmuyorsa bize false değerini döndürüyor. Sözü daha fazla uzatmadan Visual Studio Code'u açıp uygulama yapmaya başlayalım. Klasörüm seçiliyken yeni bir klasör oluştur diyorum. altmış dokuz büyük büyük eşittir yazalım ve parantez içerisinde ise büyük eşittir yazalım ve yanına da operatörler yazalım. Klasörüm seçiliyken yeni bir dosya oluştur diyorum. index nokta H T M L ve yeni bir dosya daha oluştur diyorum. app nokta J S. Index H T M L dosyamıza gelip ünlem yapıp enter'a basıyoruz ve script dosyamızı sayfamıza import ediyorduk. app nokta J S diyerek. Şimdi basit bir kullanımla başlayalım. console nokta log parantez içerisinde on beşten büyük müdür diyorum. Hadi gelin bakalım. Index H T M L dosyamıza sağ tıkla Open with Live Server diyerek sunucumuzu başlatıyoruz ve sunucumuz geldi. Şimdi konsol kısmına bakalım. True yazıyor. Tamam. on beşten büyük mü? Evet, büyük. console nokta log beş ondan büyük mü? Bakın ifade eğer doğruysa true çalışıyor, değilse false çalışıyor. Devam edelim arkadaşlar. console nokta log beş beşten büyük mü? Şöyle eşittir silelim. Biraz sonra anlatacağız. beş beşten büyük mü? Değil. False değerini döndürdü. Çok güzel. Tamam, devam edelim. console nokta log. Şimdi beş ondan büyük mü? Değil. Peki beş ondan büyük veya eşit mi? Hayır, x de değil. Bakın false değerini, şunları artık yorum satırına alabiliriz. Sadece şu kalsın. beş ondan büyük veya eşit değil. Bunu da yorum satırına alalım artık. Kontrol K C diyerek. console nokta log on beşten büyük veya eşit mi? on beşten zaten büyük olduğu için eşit olmasına gerek var mı? Şartın zaten bir tanesini karşılıyor. Büyüktür diyor. Bakın true değerini döndürdü. Peki gelelim console nokta log bu sefer on ondan büyük mü? Değil. Ama on ona nedir arkadaşlar? Eşittir. on için true değerini ne yaptı? Bizlere döndürdü. Peki console nokta log tırnak içerisinde beş büyüktür üç. Bakın bu string ifade, bu number ifade ama bunu nasıl karşılaştırıyor biliyor musunuz? beşi number'a çeviriyor. Bakın true değerini döndürdü. Gördünüz mü? Ya da console nokta log tırnak içerisinde beş büyüktür beş mi? beş beşten büyük mü? Değil. False. Çünkü eşit. Bakın string ifadeyi ne yapıyor? Benim için number'a çeviriyor. Bakın eğer ben eşittir'i koyarsam bu sefer neyi çevirecek? True'ya döndürecek işlemlerimizi. Şuraya kaydedelim bir. Sadece şu kalsın. Bakın true ifadesini ne yaptı? Döndürdü. Yani dediğim gibi bunları biz bir önceki örnekte de yaptık ama orada size bahsetmemiştim. Yani orada görmediniz aslında. Late Yaş eşittir on dokuz olsun. If parantez açalım. Diyelim ki yaş on sekizden büyük veya eşittir. Hatırlıyorsanız eşittir demiştik. on sekiz dedik ve gelip buraya dedik ki yaş küçük eşit altmış beş. Bakın ben küçük eşit tarafını anlatmıştım size. Console nokta log çalışabilirsin. Peki else ise else console nokta log çalışamazsın. Küçük eşittir bir önceki derste anlattım. Peki büyük eşittir yaşımız on sekiz olsun. Ben buraya eşittir koymasaydım program ne olacaktı? Çalışamazsın diyecekti. Ama eşittir olduğu için nedir? on sekiz on sekizden büyük değil ama on sekiz aynı zamanda on sekize eşittir. Kaydediyorum. Bakın artık bu program bize ne diyecek? Kullanıcıyı, yani çalışmak isteyen kişiyi çalıştırabilirsin mesajı döndürecek. Evet, bir özet tablomuz da burada vardı. Hemen buna da biraz değinelim. Şimdi bakın büyüktür ne dedik? Soldaki değer sağdaki değerden büyük mü? Büyükse true değerini döndürüyor. Değilse ya on beşten büyük ama beş ondan büyük değil olmadığı için false ifadesini döndürecek. Ve büyük eşittir değilse soldaki değer sağdaki değerden büyük ya da eşit mi? Yani ikisinden birisini sağlaması gerekiyor. beş beşten büyük değil ama aynı zamanda eşit olduğu için ne yaptı? True değerini döndürmüş oldu. Evet, bu dersimizde operatörlerden büyük veya büyük eşittir operatörünü gördük. Operatörler dersini burada sonlandırmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki video serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.